Öğretmen ne demek?
Öğretmenler adaletlidir.
Öğretmen kurtuluştur.
Öğretmen demek öğrencilere bilgi vermek.
Öğretmen olmasa biz büyüyünce avukat olamayız, öğretmen olamayız.
Öğretmen bize zekat verir.
Öğretmenler yıldız gibi parlar.
Öğretmen demek anne demektir. Öğretmen bizi sevendir.
Öğretmen öğrencilerine bilgi verendir.
Öğretmen muallimdir.
Öğretmen hayattır.
Öğretmen mutluluğu sevendir. Öğretmen bizi çalıştırır. Öğretmen vatandır.
Öğretmen bil bilgilendirici metin gibidir. Eğiten, öğreten, iyi bir birey olmamızı sağlayan insandır. Öğretmen geleceğimize ışık tutandır.
Öğretmen bir bilgisayar gibidir. Hemen cevap verir.
Öğretmen bilginin anlamıdır. Öğretmen bilgi kaynağıdır.
Öğretmen kanımızdır, canımızdır. Öğretmenim, öğretmen her şeydir.
Öğretmen şah damarımızdır.
Öğretmen şefkatlidir. Öğretmen bir melektir.
Öğretmen dersleri anlatandır.
Öğretmen bizim geleceğimizdir.
Öğretmen bizim canımızdır.
Öğretmen yardımseverdir.
Öğretmen zeka küpüdür.
Öğretmen hayat felsefesidir.
Öğretmen oyundur.
Öğretmen bizi bize hatırlatandır.
Öğretmen gerçek hayatımıza attığımız ilk adımdır.
Öğretmen her zaman yanımızda olandır.
Öğretmen öğreticidir.
Öğretmen geleceğimize açılan bir yoldur.
Öğretmen iyidir.
Öğretmenler bilgi kaynağıdır.
Öğretmenin anne babadan hiçbir farkı yoktur.
Öğretmen her konuda arkamızda durandır.
Öğretmen hayatın bir parçasıdır.
Öğretmen geleceğimize dair bir umuttur.
Öğretmen bir gelecektir.
Öğretmen sabırlıdır.
Öğretmen eğlencelidir.
Öğretmen dünyadır.
Öğretmen demek çocukların davranışlarını düzeltmek demektir.
Öğretmen gün ışığıdır.
Öğretmen okuma yazmayı öğretendir. Öğretmen anne baba arası yarısıdır. Öğretmen candandır.
Öğretmen geleceğin ışığıdır.
Öğretmen Arzu Çelikbilek'tir. Öğretmen Asuman Kültürdür.
Öğretmen Emin Kılıç'tır.
Öğretmen Esra Çalık'tır. Öğretmen Gökhan Şahinbaş'tır.
Öğretmen Gülden Gökalp'tır. Öğretmen Hamide Arıcı'dır.
Öğretmen Hasan Yazıcı'dır.
Öğretmen Hülya Pınar'dır.
Öğretmen İsmail Çalık'tır.
Öğretmen Mehmet Sırrın'dır.
Öğretmen Mustafa Deniz Okumuş'tur.
Öğretmen Mustafa Özenoğlu'dur.
Öğretmen Muzaffer Berat Güney'dir.
Öğretmen Osman Şinasi Yüce'dir.
Öğretmen Şefik Gölge'dir. Öğretmen Umut Akmermer'dir. Öğretmen Yeşim Eskırt'tır.
İyi ki öğretmenlerimiz var. Öğretmenler candır.